Adliyede mi? Yeni göz, iki kişi gözaltındaydı. Ona yeni isimler eklendi mi? Ee, bu Muhammed Güran'ın ve Hediye Güran'ın ifadelerindeki e, ifadelerinden, ifadelerinden yansıyanlar gerçek mi? Yani doğru mu? Ee, sen teyit edebildin mi? Ee, sen ekleyebileceğin neler var diye bir soralım.
Şimdi e, şu anda yine medya mensupları da ikiye bölünmüş durumda. Öncelikle onu söyleyeyim Hediye Güran'a ilişkin. Dün e, Hediye Güran'ın dört günlük gözaltı süresi, süresi artık resmi olarak doldu ve kendisinin halihazırda adliyeye sevk edilmesini bekliyorduk ve çeşitli kaynaklardan e, yine bu şekilde bir bilgi paylaşıldı. Hediye Güran'ın sevk edildiğine dair e, pek çok basın grubu da bunu bu şekilde verdi. Ancak daha sonra Baro Başkanı Nahit Eren'le konuştuk. Nahit Eren şu anda halihazırda Hediye Güran'ın adliyeye sevk edilmediğini söyledi. Fakat adliyeye sevk edilmediyse şayet, gözaltı süresi de dolduysa, serbest de bırakılmadıysa Hediye Güran şu anda nerede? Adliyede mi? Hala gözaltı işlemi mi devam ediyor? Ama o da zaten resmi olarak doldu çünkü iki kez ek gözaltı kararı verilmişti. Dolayısıyla şu anda böyle bir e, bilgi kirliliği de söz konusu. Biz bugün onu biraz daha teyit etmeye çalışacağız. Önce onu bir söyleyeyim. Akabinde tabii yengenin buradaki ifadeleri çok önemliydi. Çünkü e, soruşturmaya yön veren noktalardan biriydi onun ifadeleri. Kendisinin açıklamalarının ve ifadelerinin ardından iki kişi İsa ve Şeyma Kaya gözaltına alındılar. Kendilerinin de ifadesine başvuruldu. İsa ve Şeyma Kaya'nın da yine delil karartmaya yönelik çabası gerekçe gösterilerek bu şekilde bir gözaltı kararı açıklanmıştı. Akabinde e, Hediye Güran'ın yine jandarmada vermiş olduğu, jandarmaya vermiş olduğu bir takım ifadeleri mevcut. Burada anne ile abiyi e, bir şekilde boğuşurken gördüğünü, annenin sinirli olduğunu söylüyor. Ve zaten kolluk kuvvetleri de buradan sonra devreye girdiler. Acaba abinin kolundaki ısırık izleri anneye mi ait sorusu yöneldi. Bir yandan da Narin Güran'a mı ait? Tabii o da merak edilen hususlardan biriydi. Hem Narin'in hem de yine annenin e, ağız ve diş ölçüleri alındı. Ardından Diyarbakır'dan İstanbul'a Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Bugün yarın bu raporun çıkmasını bekliyoruz. Çünkü bilimsel olarak da bu şekilde bir süre verildi. Ancak e, tabii çok hassas bir konu, süre değişkenlik gösterebilir. Onun altını çizeyim. Yine ardından da Narin'in otopsi raporu var. Onları da bekliyoruz. Tüm bu raporlar ışığında soruşturmanın bir noktada e, çok daha derinleşeceğini ve farklı yönler verileceğini düşünüyoruz.
Dolayısıyla bugün yeni gelişmeler, e, yine sıcak gelişmeler olabilir. E, düne, düne yansıyan e, şöyle de e, iddialar var. Narin'in e, otopsisinde çene ölçüsü ve diş ölçüsü alınamamış diye, doğru mu?
Evet, en azından bizim baro başkanı Nahit Eren'den edindiğimiz bilgiler bu şekilde. Narin'in dişlerinin e, sökülmüş olduğu, fakat bu tabii bilinçli mi yapıldı, kendiliğinden mi döküldü, buna ilişkin henüz elimizde bir bilgi yok.
Suda mı oldu?
Onun altını çizeyim, bir bilgi kirliliği yaratmayalım.
Aynen.
E, fakat onun haricinde bundan kaynaklı e, kolundaki ısırık izlerinin abisinin Narin'e ait olup olmadığının tespit edilemediği henüz bildirildi. Baro Başkanı Nahit Eren tarafından. Kaldı ki Diyarbakır Barosu'ndan yaklaşık iki gün önce de bir açıklama yapılmıştı ve orada da şöyle söylenmişti. Abinin kolundaki e, ısırık izlerinin Narin'e ait olmadığı ortaya çıktı bilgisi doğru değildir. Tam aksine Narin'e ait olup olmadığı anlaşılmamıştır ifadesi kullanılmıştı baro tarafından. Buna neden olarak da yine Narin'in halihazırda dişlerinin e, sökülmesi gerekçe gösterilmişti ya da dökülmesi, hangi ifade artık daha uygun şu an için gerçekten onu biz de bilmiyoruz.
Adliyeye sevk edildi mi edilmedi mi tam herhalde e, o net değil Hediye Güran'ın. Ama üç kişi şu anda gözaltında diyoruz, doğru mu? Kaya soyadlı iki kişi.
Evet, evet, evet İsa, evet İsa ve Şeyma Kaya da daha sonra e, alınan e, köylülerden ve yine ve yine dün adliyeye sevk edilmesini bekliyoruz demiştik.
Onlar da akraba. Gözaltına alındı.
E, ona ilişkin farklı bir takım iddialar var. Onu teyit etmeye çalışıyoruz dünden beri.
Tam net değil.
Ee, yine Hediye Güran bu noktada gözaltı süresi doldu ama ne oldu? Halihazırda adliyede mi değil mi? Baro başkanı tam tersini söyledi. Kaynaklar bambaşka bir şey söylüyor. Ee, onu bizler de teyitlemeye çalışacağız gün içerisinde.
Meral'dan Yıldız kolay gelsin. Ee, zor tabii. Teşekkür ediyorum aktardığım bilgiler için. Ee, yeni bilgiler, yeni gelişmeleri de gün boyu zaten Meral aktarmaya devam edecek. Günlerdir doğrudan gelişmeleri izlemeye çalışıyor. Yusuf Tekin öğrencilere, velilere, oradaki ailelere destek oluyoruz. Dolayısıyla bu ortamda çocukların okula da gitmesi gerekiyor dedi. Bugün e, okula günlerdir, yani okul açıldığından beri sadece Narin değil hiçbir öğrenci orada gitmiyor. Okulun eğitim öğretim yılının başlamasına dönük de bir çaba var. E, bazı evler boşaltıldı. Jandarma e, köyde e, görünüyor dolayısıyla bazı evlerin önünde. Mesela bu e, Nevzat Bahtiyar'ın işte itirafçı, e, cinayeti itiraf eden, aldım e, bana teslim etti amca, ben dereye gömdüm. Önce eve gittim sonra dereye gittim. Oradaki saat dilimi de karışık. on beş on beşte Narin görünüyor. on altı kırkta e, Nevzat Bahtiyar'ın arabası dere kenarında görünüyor ya. O on sekiz dakikada ne oldu? İşte o çözülmeye çalışılıyor. Ee, Nevzat Bahtiyar'ın itirafları, e, işte diğer e, açıklamalar, diğer ifadeler hepsi bir araya getiriliyor ve yeni gözaltılarda oluyor. Geçen hafta Cuma'dan beri izlediğimiz şekliyle. Şimdi burada delilleri karartma noktasında çok ciddi iddialar ve tutanaklar söz konusu. Biraz önce söylediğim gibi elektrik kesintileri olmuş, altı yedi saati bulan. Yangınlar oluyor. Acaba battaniye bu yangınların birinde mi yakıldı? Bu bir şüphe. Yani hala battaniyeden haber yok. Narin'in sarılı olduğu iddia edilen o battaniyeden. Ee, E, ısırık izi vardı. Bu arada e, tellik bırakılıyor bir yerlere. Oradan tellik alınıyor. İşte e, Suriyelilerin yaşadığı kampa yakın bir yere tellik konuluyor. Sonra o telliğin Narin'e ait olmadığını, o gün Narin'in ayağında olmadığı anlaşılıyor. E, dolayısıyla değişik çeşitli ihbarlar yapılıyor. E, kolluk e, kuvvetli, kolluk güçlerine e, arama yapan ekibi dereden uzak tutma çabası çok göze çarpıyor. Mesela amca Fuat Güran tutuklu şu anda. Hediye Güran da zaten onun eşi. Ee, sürekli telefonla konuşur gibi yapıp jandarmayı dinlemiş. Ee, sürekli jandarmanın yanında onlara kulak vererek ne konuştuklarını duymaya çalışmış. Bu da jandarmanın dikkatini çektiği için Fuat Güran'ı uzaklaştırmışlar. Mesela böyle notlar var, böyle e, gelişmeler yaşanmış. E, yirmi bir Ağustos'tan işte sekiz Eylül'e kadar ki süreçte. sekiz Eylül'de de Narin'in cansız bedenine ulaşılıyor. sekiz kırk beşte vali açıklama yapıyor. Hediye Güran da anneyle am, e, abinin boğuştuğunu gördüm. Yüksel Güran çok sinirliydi ifadesini kullanıyor. E, biraz şimdi şüpheler yine o ahıra dönmüş durumda. Çocuk ahırda birileri tarafından katledildi mi? E, görmemesi gereken bir şeyi gördü. Ve bu görmemesi gereken bir şey üç kişi arasında geçti. Daha sonra çocuğun aile meclisinde yaşamamasına karar verildi. İddiası doğru mu? Bugün bütün her yerde bu yazıp, yazılıp çiziliyor. E, abi gözaltına alınmıştı. Daha sonra kolundaki ısırıklar nedeniyle D N A testi yapıldı. Fakat Narin'e ait olup olmadığı o diş izinin tespit edilemedi. Çünkü anlıyoruz ki bugün Narin'in çenesinden, dişlerinden D N A testi alınamamış, ölçü alınamamış, tespit yapılamamış. Çünkü Narin'in dişleri sökülmüş. E, ya suda on dokuz gün boyunca söküldü ya da başka bir nedenle, onu bilmiyoruz. Böyle bir iddiayı da gündeme getiremeyiz ama dolayısıyla bu sebeple o günde zaten tespit edilememiş. Bugün de çok, e, örnek alınamıyor ve e, gerçek tespit yapılamıyor. Anne ile abi arasında anladığımız kadarıyla bir D N A e, araştırması yapılacak. E, telliği neden koydun? Yolda buldum diyor. Öbürü işte telefonu, bütün kayıtları silinmiş. Biz zaten her zaman sileriz diyor. Öbürüne soruluyor. Çok değişik iddialar var. İşte amca diyor ki kadınlarla görüşmem vardı. Daha önce silah konusu vardı diyor. O yüzden sildim diyor. Telefonlar kapanmış, sim kartlar atılmış, tuşlu telefonlara geçilmiş, elektrikler kesilmiş, yanlış ifadeler verilmiş, yanlış ihbarlar yapılmış, elliyi aşkın ihbarda bulunulmuş ve iddia o ki ailede herkese bir görev verilmiş. Dolayısıyla bu süreçte Hediye Güran ne diyecek? Yeni gözaltılardan hangi sonuçlar çıkacak? Ve Narin'in katledilmesine ilişkin bir sonuca ulaşılacak mı? Şu ana kadar elde ettiğimiz ve size aktarabileceğimiz gelişmeler böyle. on dokuz Ağustos'tan bu yana yaşadığımız bu acının sonucunda.